Merhaba arkadaşlar, herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Çok yoğun istek geldi arkadaşlar. İşte doları geçecek hisse analiz et. Efendim yeni hisseler analiz et. Arkadaşlar sürekli yeni hisse bulmak sorun değil, e, zor, e, sorunludur. E, öncelikle şunu göstereyim arkadaşlar. Kesinlikle alım, satım, tut tavsiyesi değil. Ben size e, dünya çapında dev bir yatırımları olan e, Kordsa'yı göstermek istiyorum. Aslında bunu on üç lirayken çekecektim videosunu. Neden on üç lira? Çünkü şurada arkadaşlar bunun küçülttüğünüz zaman bakın on beş lira. Şuradaki on üçü geçince bunun gideceğini gördük. Videosunu çekecektim. Ama o ara işte küfürlermiş, hakaretlermiş, yok endeks düşecekmiş derken, Covid artıyor derken çekindik. Birileri düşerse, zarar ederse gene bize beddua ederler, küfür ederler diye çekmedik. Alım satım tavsiyesi değil arkadaşlar. Çok yükselmiş düşebilir. Ama dehşet bir işlem hacmi var. Şu alttaki işlem hacmine bakar mısınız? Yani hacimli çıkış var. Hacimli çıkışı olduğu için de devam da edebilir. O yüzden sadece e, arkadaşlar şeye bakmak, e, çok çıktı deyip vazgeçmek doğru değil deyip yoğun istek üzerine bakın. Stoklak, stokalik, stoka, sko, sko, stokastik tepeye gelmiş ama bu lastik mastiklere göre olmaz. Neye göre olur arkadaşlar? Bu kazma saplarına, bayrak direklerine de göre de olmaz. Şimdi öncelikle şu grafiğe bir de şu benim gö- benim gözümle bakarsanız ben nasıl bakıyorum? Ben diyorum ki arkadaşlar bakın bu firma görüyorsunuz sürekli bir kere yukarı gidiyor. Bu yukarı gitmelerin devamı gelecek. İkincisi de şurası bakın. E, iki bin on sekizden beri on lira. Yani üç yıldır iki bin on sekizin sonu, iki bin on dokuzun sonu, iki bin yirminin sonu üç yıldır on lira civarı. Daha yeni işte on üçten fırlayınca yirmi lira yeni yüzde yüz yaptı. Ama firma dehşet bir firma. Neden dehşet bir firma? Yani bu firmanın ben yirmi dört kuruştan yirmi iki lira, yirmi liraya gelmesi dört yüz kat mı yapıyor? dört yüz kat yapmış. Önümüzdeki yirmi yılda da dört yüz kat yaparsa doları da geçer, her türlü yatırım enstrümanı da geçer yani. O açıdan incelemek istedim. Ee, kısa vadeli alsa tut tavsiyesi değildir. Uzun vadeli üç beş yıl, on yıl, yirmi yıl çok güzel paralar kazandıracağına inandığım için videosunu çekiyorum. Niye? Arkadaşlar haber geldi. İşte haber burada. Ee, T R B İngiliz e, firmasına e, arkadaşlar seri üretimi karbon fiber kumaş tedarik edecek. Ediyor yani.
Bu konuda açıklama yaptı. Bunu canlı yayınlarda söyledim ama ayrı bir bunu tabi Amerika'dan da sağlayacak, Türkiye'den de sağlayacak. Çok hızlı bir şekilde bu, bu T R B dünya çapında iş yapan bir firmaymış. Bu firmaya arkadaşlar elektrikli araçlar için e, hafif malzeme babından bu e, fiber karbon kumaşı üretecek görünce zaten borsa düşmesine rağmen iki üç gündür, yani çarşamba, perşembe, cuma hisse yukarı gitti. İşte onun sebebi bu. Bunu bir inceleyelim. Niye dehşet bir firma? Niye doları geçecek? Şimdi arkadaşlar öncelikle şey yapmanız lazım. Yani kordsa yazın e, böyle Google amcaya şuraya. Kordsa yazdığınız zaman hemen alttan çıkıyor. Sayfasına girdiğiniz zaman bunları tek tek açar okursunuz. Şuna devam dediğiniz zaman aşağı doğru kayın. Bakın yaptığı işler burada. Burada zaten bakın özet tablo her şeyi ele veriyor. Bakın iki bin on beş yılından sonra sürekli bakın gelirleri artıyor. EBITDA'sı şurası artıyor. Bakın doksan dokuzdan üç yüz kırka gitmiş. Ee, şu kırmızı olan neyse artık net kar herhalde. Ortaklık payları artıyor. Bakın iki yüzden yedi yüz elliye. Bu tablo zaten her şeyin iyi gideceğini gösteriyor. Biz nere, ne diyoruz arkadaşlar? Kar eden, karı artacak olan. İşte budur. Kar eden, karı artacak olan. on üç liradan çekseydim yüz liraya gitseydi sekiz kat gidecek diye hava atmış olurduk. Ama işte diyorum ya, sürekli bu felaket telalları yüzünden borsa düşecek, borsanın sonu gelecek diyenler yüzünden çekemiyoruz. Ama gelen baskılara dayanamayıp çekiyoruz. Çektim. Ne çektim? E, neler çektim neler. E, İbrahim Tatlıses. Şimdi neler yapıyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şu tanıtım filmini izleyin. Şunları tek tek izleyin. Kendiniz görün e, neler yaptığını. E, burada e, zaten bu başlıklar neden kordsa, bir bakışta kordsa, ortaklık yapısı, C E O'nun mesajı. Bunları arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi yakışıklı bir C E O'muz var. Sakallarımız da benziyor. Ondan sonra e, bakın bugün Afrika'dan Asya Pasifik'e kadar geniş bir coğrafyada yaşamı güçlendirme teknoloji yatırımları cart curt her üç otomobil lastiğinin birini biz yapıyoruz. Her üç uçak lastiğinin ikisini biz yapıyoruz. Bitti yani, bitti ya. Dünyaya biz mal satıyoruz ya. Siz international bir firmaya ortak oluyorsunuz yani. Hisse düşer çıkar ama beş yıl sonra nerede olur onu düşüneceksin ya. Yani burada endeks düşmüş çıkmış canı cehenneme ya, biz endekse yatırım yapmıyoruz ki. Burada düşüşler alım fırsatı olur işte. Lastiği siz bu arada buraya gelip okuyacaksınız. Bunu tanıyacaksınız. üç yıl gitmeyebilir. üç yıl sonra cart diye e, şurada arkadaşlar bir ayda iki ayda yüzde yüz yapıyor. üç yıl gitmeyen firma, üç yıl, üç yıl on lirada olan firma cart diye arkadaşlar yüzde yüz yapıyor. Yani sen mevduatta beklesen maksimum kazanacağın yüzde ellidir. Al burada iki ayda yüzde yüz kazanıyor. Bu düşebilir. Yavaş yavaş toplarsın. Ona göre bir strateji geliştirirsin. Burada ne diyor? Niçin, neden kordsa diyor. Bak kendileri açıklıyor. Türkiye'deki yatırımcılar için doğal hedge, hedging fırsatı. Bu ne? Gelirlerin yüzde yetmiş dokuzu vay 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 vay. Bakın dolarla e, satış yapıyor. yüzde yirmi biri avroyla. Vay vay vay. Maliyetlerimiz A B D doları, Türk lirası, Endonezya rupisi, Brezilya, Tayland. Bak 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 bak. Lastik güçlendirme pazarında lider. Tüm iş kollarında sürdürülebilir bir büyüme var. Güçlü nakit üretimi ve temettü ödemesi var. Teknolojide lider. Daha ne olsun? Daha ben sana ne anlatayım? Ben diyorum ki bak ben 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 web sayfasından incelerim. Çizgilerden değil. Az çıkmış, çok çıkmış. Bak burada ne diyor? Bir bakışta kordsa. Ne diyor? Türkiye, Brezilya, Endonezya, Tayland, A B D olmak üzere beş ülkede on iki üretim tesisi. Benim için bitmiştir olay. Yani dört bine yakın çalışanı var. Bak dört bin, dört bin kişi çalıştırıyor. on iki tesisi var. Ben buna bakarım. Dolarla satışlar dolarla, euroyla. Doların yükselmesi zarar ettirmiyor, kar ettiriyor. Evet, dünyayı ele geçirmiş arkadaşlar. Ne güzel bak Türk firması. İşte bu ya, çalışkanlığınla örnek olacaksın ya. Silahla, savaşla değil, üreterek dünyayı ele geçireceksin. İşte sen de böyle bir firmaya ortak oluyorsun. Borsa kumardır. He he, senin baban da kumar oynuyordu. Ama bul parayı al parayı. Bu öyle değil. Bir firmaya ortak oluyor. Hem de teknoloji firmasına. Ortaklık yapısı yüzde yirmi sekiz halka açık, yüzde yirmi yetmiş biri Sabancı'ya ait. Burada da ortaklık yapısı. Çok uzatmaya gerek yok. Kendiniz araştırırsın. Ben beğeniyorum. Yatırım tavsiyesi değil. İster al, ister alma. yüz liraya gitse bana ne? on liraya düşse bana ne? Parası olan kazanır. Parası olan zarar eder. Ben sadece güzel firmaları gösteriyorum. Ama sonra havasını atarım. Düşerse beni ilgilendirmez bak. Önce peşin peşin söylerim. Düşerse beni ilgilendirmez. Ama yüz liraya giderse ben videosunu çekmiştim. Yatırım tavsiyesi değildir.